Son dakika. Erdoğan'dan gezi eylemlerine katılanlara, bunlar sürtük. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu. Erdoğan'ın gezi eylemlerine katılanlar için, bunlar sürtük demesi dikkat çekti. Tayyip Erdoğan gezi eylemlerine katılanlara yüklenerek, bunlar çürük, sürtük dedi. İşte Erdoğan'ın tam cümlesi. Bu teröristler, eşkıyalar bira şişeleriyle caminin içini pislemişti. Bunlar çürük, bunlar sürtük. Kamu binalarının, polis araçlarının, işyerlerinin, otobüslerin, sokakların yıkıldığı gezi olaylarının arkasında hangi güçlerin olduğunu tarih de yazıyor. Bunlardan bu millete hayır gelmez. Bunlar ancak terör sevicilerle beraber. Müezzin camide içki içildi iddiasını yalanlamıştı. Gezi Parkı olayları sırasında Başbakanlık Çalışma Ofisi'nin bulunduğu Dolmabahçe'de göstericilerin sığındıkları Bezmi-i Alem Valide Sultan Camisi'nin o dönemki müezzini Fuat Yıldırım, camide içki içildi iddiasını yalanlamıştı. Gezi Parkı olayları nedir? 2013 Taksim Gezi Parkı protestoları, AKP hükümetinin, İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde bulunan ve sadece umumi hizmette kullanılmak koşulu ile tapuda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edilmiş olan, Taksim Gezi Parkı'na İstanbul 6. İdare Mahkemesi ve 2 Nolu Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu kararı olduğu halde, Topçu Kışlası'nı Taksim Yayalaştırma Projesi. Son dakika. Erdoğan'dan gezi eylemlerine katılanlara, bunlar sürtük. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu. Erdoğan'ın gezi eylemlerine katılanlar için, bunlar sürtük demesi dikkat çekti. Tayyip Erdoğan gezi eylemlerine katılanlara yüklenerek, bunlar çürük, sürtük dedi. İşte Erdoğan'ın tam cümlesi. Bu teröristler, eşkıyalar bira şişeleriyle caminin içini pislemişti. Bunlar çürük, bunlar sürtük. Kamu binalarının, polis araçlarının, işyerlerinin, otobüslerin, sokakların yıkıldığı gezi olaylarının arkasında hangi güçlerin olduğunu tarih de yazıyor. Bunlardan bu millete hayır gelmez. Bunlar ancak terör sevicilerle beraber. Müezzin camide içki içildi iddiasını yalanlamıştı. Gezi Parkı olayları sırasında Başbakanlık Çalışma Ofisi'nin bulunduğu Dolmabahçe'de göstericilerin sığındıkları Bezmi-i Alem Valide Sultan Camisi'nin o dönemki müezzini Fuat Yıldırım, camide içki içildi iddiasını yalanlamıştı. Gezi Parkı olayları nedir? 2013 Taksim Gezi Parkı protestoları, AKP hükümetinin, İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde bulunan ve sadece umumi hizmette kullanılmak koşulu ile tapuda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edilmiş olan, Taksim Gezi Parkı'na İstanbul 6. İdare Mahkemesi ve 2 Nolu Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu kararı olduğu halde, Topçu Kışlası'nı Taksim Yayalaştırma Projesi çerçevesinde imar izni olmadan yeniden inşa etmesini engelleme eylemi olarak başlamıştır. İçişleri Bakanlığı'nın verilerine göre eylemlere toplam 2,5 milyon kişi katılmıştır. Olaylar sonucunda 8 sivil ve 2 güvenlik görevlisi hayatını kaybetmiş, 9063 kişi yaralanmıştır.